Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber süper bir şey yapacağız. 0.14.0 inceleyeceğiz gördüğünüz gibi. En sonunda geldi. Size maalesef linkini veremeyeceğim. Çünkü like lazım bana. Şöyle değişmiş. Dur şunu şuraya al. Şurada bir sürü şey var. Cadı gelmiş şuraya. Nerede? Slime gelmiş. Slime'lar gelmiş. Sonra bakalım bakalım. Ben de birazcık hastayım. Arkadaşlar 10 like gelirse vereceğim. Aa, şu gelmiş. Dur dur, şuraya koyacağım. Koyuluyor mu? Koyuluyormuş. İçine bir şey koyuluyor mu? Koyulmuyormuş ya. Ben de o kadar çok sevindim. Sonra zırhımız nerede bizim? Bir tane zırh al. Şöyle hemen giyelim. Şunu nasıl atılıyor artık? Aa, atılabiliyormuş. Artık arkadaşlar atılıyor galiba. Şu an kritik moddayım. Hemen bakalım, incelemeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, şunlar gelmiş. Ah be, ne hastalıkmış be. Villager, hayır. Aa, dur dur dur. Hala şey yapabiliyoruz mu ona bakacağım. Dur, yaklaş yaklaş. Olmuyor mu? Hayır, olmuyormuş. Bak şeyli chest bu. Dur vagon alayım bir tane. Uf ya, çok hastaymış. Şuraya bir tane koy arkadaşlar. Chest'i açabiliyoruz artık diyecektim de. Açamıyorum ki ya. Dur, çok merak ettiğim şey, yeni bloklar geldi mi? Onu biliyoruz. Bu zaten vardı. TNT var arkadaşlar. Çakmak var mı? Çakmakla yakalım bir. Ah be, yakılmıyormuş. Ben Survivor moda geçtiğimde girerim, hemen bakarım. Ha işte gelmiş. <laughs> Ne oluyor buna? Open. Aa, içine şey koyuluyormuş. Of ya, çok hastayım. Of, boş ver. Hemen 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 bunu atmazsam ölürüm. Bakın arkadaşlar artık Creative modda da açılabiliyor chest. Güzel eklemiş. Dur bir çıkıp da dışarıya, Allah. Çıkıp bir göstereyim hemen. Böyle geliyor. İnanmıyorsanız görüyorsunuz değil mi? Şu anda oynuyorum. Ayarlar. Stevie boş ver, adımı koyacağım ben. Hemen veririm arkadaşlar ama bana birazcık like verirsiniz. 50 like geçerse çok sevinirim. Hemen adımızı yazalım mı? Kemal 8.
Ayarlarda arkadaşlar şu kötü olmuş. Neydi en son şu ayarlardan. Gördüğünüz gibi uçma buton 1. Save Sencel. Tamam. Şimdi kritik modumuza girelim. Ama güzel olmuş bence ya. Fena değil. Başka ne var? Dur bir de kreative'e geçelim mi? Hayır ya, kreatif değil zaten. Çabuk bunu atmam lazım arkadaşlar. 50 like gelirse hemen size atacağım. Ve alta doğru inelim bakalım başka. Ay şunları çok merak ediyorum ha başımıza. O geliyor. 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 İnanmıyorum. Geliyor. Kafaya bak ya. <laughs> Süper. Aa be, bunu çeke çeke bir şey oldu mu? Çekil çekil. Steve olacağım. Steve olacağım. Çekilin. Steve oldum. Steve oldum. Süper. Süper beyler. Arkadaşlar like çok like gelirse arkadaşlar vereceğim. Değil mi Steve? Süper. Dönelim şimdi, ne giyelim başka? Şimdi bakalım neler değişmiş. Şu Golden Apple yenilebiliyor mu? Daha yenilmiyor. Aa, bunun acıyor ya. Çok güzel olmuş. Ben aslında sevdim. Bayağı bir güzel olmuş. Oo. Titriyorum bir de huni gelmiş. Bırakıcı, fırlatıcı. Sonra şunlar gelmiş. Tahtayı silmiş. Hemen bir bakalım çalışıyor mu hepsi. Yanına da huni. Güzelmiş ya huni. Basınca giriyor mu? Yanlışlıkla bastım ya. Şuna şeyleri bırak. Bırak. Şimdi yanına da şuna butonu koyalım. Otur. Koy. Hop. Bakın yavaşça azalıyor. Of ya, acayip hastalandım arkadaşlar. Yana gidiyor mu? Hayır gitmiyor. Bakalım buna gidecek mi? Yok gitmiyor. Bir daha dene. Ben atamadım. Aa gidiyormuş. Ben fark etmiyorum ha. Değil mi? Küçük şey. Nerede lan? Aa gel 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 gel. Arkadaşlar dediğim gibi 50 like gelirse hemen size vereceğim. Beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Bay bay.